Hepinize merhabalar. Yeni bir güncelleme gelecek. Bildiğiniz gibi kış haritası falan gelecek. Weekend'i falan ortalıkta yok şu anda. Weekend'i gelme ihtimali çok düşük. Gelmeyebilir. O yüzden bu güncellemede neler gelebilir? Güncellemede gelecek şeylerden birisi zaten arka planda şu an gördüğünüz gibi Weekend haritası. Noel ağacı falan filan. Bu arada yeni karakter gelecek büyük ihtimal. Şu an karşınızda gördüğünüz bir karakter var ya, <laughs> ismini bilmiyorum. PUBG Mobile'den bilenler aşağıya yorumda yazabilir. Şu an karşınızda gördüğünüz fotoğrafta diğer YouTuber'ların çektiği gibi Factory'nin aşağı kısmı. Aşağı mı yukarı mı? Aşağı kısmı bence aynen. Teleferin orası zaten. Delta'ya doğru giden bir yol görüyorsunuz. Kar güzel olmuş. Kar efektleri falan oyuna fazla bir güncelleme gelmediği süreçte boyutu yükselmez. Kasmaz yani oyun. Diğer fotoğrafa geçelim. Bu fotoğrafta da şu PUBG Mobile'de Karlı Dağ diye geçiyordu ya Shelter. İşte öyle bir kısım getirecekler. Orada loot kutusu falan olursa çok iyi olur. Bayağı yani adam atlar. Demek olar ya haritanın yarısı oraya atlar. Şu an karşınızda gördüğünüz bir tane jet ski var. Bu fotoğrafı da koyayım dedim. Diğer fotoğraf zaten bir Uaz. Uaz'ın üstü açık bir versiyonu. Bu gelmesi güzel olur. Sano'ya gelir büyük ihtimal. Şu an karşınızda gördüğünüz fotoğraf videonun amaçlı olduğu bir fotoğraf. Bu fotoğraf Hindistan serüveninde bir YouTuber tarafından alınmış. Bence Downtown geri gelebilir. Yani eski Rozok ismiyle Downtown gelirse çok iyi olur. Bayağı bir aksiyonlu anlar geçebilir. Yani turnuvalarda falan olursa. Yani şaşalı böyle <laughs> vurdulu kırdılı bombalı falan. Üf. Yani söyleyeceğim bu kadar. Bir like atıp abone olursanız sevinirim. Hadi kendinize bakın.
Down, I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who.